Merhaba hanımlar, yine harika bir tunik elbiseyle geldim sizlere. İsterseniz elbise gibi, isterseniz benim gibi pantolonlarınızda tunik olarak kullanabilirsiniz. Pamuklu viskon kumaş, puantiyeli bir ürün. Her iki tarafında cep detaylarımız var. Şöyle yakasında metal ve ip detayları var. Kol manşetlerinde de yine aynı şekilde. Kollarımız lastikli, şöyle çok güzel bir balon kol. Tek renk seçeneğimiz var. Siyah rengimiz bir iki üç dört beden şeklinde. Üzerindeki bir bedendir. Kalıbımız çok rahat, dökümlü, salaş bir model. otuz altıdan kırk sekiz elli bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp veya D M'den bekliyorum.